Ozan Bey, bugün AĞAHAN Mimarlık Ödülü kazanmış üç tane büyük Türk mimardan bahsedeceğiz ve onların yapılarına bakacağız. İlk mimarımız Turgut Cansever. Bu yapı Türk Tarih Kurumu yapısı. Burası Ahmet Ertegün evi. Burası da Demir Tatil Köyü. Bu üçünden AĞAHAN Mimarlık Ödülü almış.
Üstadımız zaten Türkiye'den çıkmış, dünya ölçeğinde tanınan, belki bilinmez, üç kez AĞAHAN ödülü almış tek mimarımız. Bunun altını çizmek isterim.
Dünyadaki tek mimar değil mi?
Dünyadaki tek mimar. Çizgileriyle, istikrarlı tasarım diliyle ödüllerin en güzeline layık.
İkinci mimarımız Sedat Hakkı Eldem. bin dokuz yüz seksen altı yılında Sosyal Sigortalar Kurumu binasıyla AĞAHAN Mimarlık Ödülünü almış.
Burada da kodlamayı çok güzel ve yumuşak bir şekilde yapıya yaymış. Yatay ve dikey çizgileriyle çevre dokuda sırıtmayan, gerçekten ödüllerin en iyisine layık bir yapı görüyoruz. Hala günümüzde de yaşayan, mimarisiyle uyum içinde kendini sürdüren bir yapı.
Üçüncü mimarımız ise, as mimarlarımız aslında Behruz Çinici ve Can Çinici ve bin dokuz yüz doksan beş yılında T B M M Camii ile AĞAHAN Mimarlık Ödülünü kazanmışlar kendileri.
Tabii bunun eski bir hikayesi var ama bu bazı değişikliklere uğradı. Belki onu videoda çok kısa gösterebiliriz. Hatta arkadaki selvi ağacının bile hikayesi var. Aslında mimarımız o selvi ağacını bu camide minare yok diyenlere olsun alın size diye dikmiş. Aslında felsefesi, tasarım felsefesi o yönde olmasa da ısrarlara karşı böyle bir dokunuş yapmış. Ankara'da, Türkiye'mizde Türk mimarisi için gerçekten ağırlığı olan, dokunulmadan yaşaması gereken, felsefesinin okuyup anlaşılması gereken bir yapı olarak burada kayda geçsin isterim.